Bugün Mikado Pide'nin efsane tahinlisini Ahmet Usta'nın elinden yiyoruz. İçine şeker döktük değil mi Ahmet abi? İçine şeker döktük.
Tabii şeker döktük, katlıyoruz.
Tekrardan açacağız onu herhalde.
Bunu açacağız, evet. Şunun gibi.
Üstüne tekrar tahin döküyoruz herhalde.
Evet. Üzerimize
Kaymaklımız çıktı. İçine
Peynir yapamıyorum. Peynir yapamıyorum.
bu Bozdoğan'ın kaymağı değil mi? Manda kaymağı.
Manda kaymağı.
Tahinimiz çıktı. Şimdi dürüm olacak tahinimiz. İlk önce Bozdoğan'ın meşhur kaymağından koyuyoruz içine.
Evet.
Bu manda kaymağı herhalde.
Evet, manda kaymağı.
Yalnız efsane görünüyor gerçekten.